Set 127'nin çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Yandaki şekil örüntüsü tamamlandığı boyalı karelerin tüm kareleri oranı aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen. Burada kaç tane var arkadaşlar? Tamamlandığı boyalı karelerin tüm kareleri oranı demiş. Bakalım arkadaşlar. Bakın burada 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar bunlar. Şimdi mantıklı düşünürsek arkadaşlar şuradaki bunların hepsinin oranı bakın bu şekilde vermiş oranları birlikte gidiyor. Hangisi olabilir diyor. Bakın arkadaşlar burada mesela örnek veriyorum. Bakın burada iki tane var. Burada da iki tane var gördüğünüz üzere. Doğru değil mi? Burada da iki tane var. Burada da iki tane var. Hangisi olabilir sorusu. Bakın mesela örnek veriyorum. Burada bir tane daha kare olsaydı şöyle. Şöyle bir tane daha kare olsaydı. Ne olur? Şu koyu olurdu. Bakın burada olmazdı. Bu koyu olurdu. Bakın o zaman da her bir ikilininki birbirini tuttururdu. Yani her bakın burada 3 tane koyu var. 2 tane koyu var. 5 koyu. 3, 2 tane beyaz var. 3 tane beyaz var. 5 beyaz. Yani aslında oran hep 1/2 olabilir. Yani gayet mümkün. Boyalılar ve boyasızların oranı. Çünkü öyle sıralı gittiği için yani ikililerde ya ikilerde tutturacak ya da burada böyle biterse mesela direkt zaten tam yarı yarıya oluyor. Ya böyle ya öyle tutuyor arkadaşlar. 1/2 olma ihtimali gayet mümkün. Zaten şu an mevcutu bile saysanız 1/2 oluyor yani. Devam etmek zorunda değil. Yandaki bir kısmı boyalı olan eş üçgenlerden oluşan düzgün sekizgen verilmiştir. Bu sekizgenin boyalı alanları toplamının tüm alanına oranı 1/2 olması için kaç tane daha boyanmalıdır diye sormuş arkadaşlar. 8 tane var. 1/2 olması için arkadaşlar 4 tane boyalı olması gerekiyor. O zaman bu durumda arkadaşlar 3 tane daha boyanması gerekiyor. Oldukça rahat bir soru sevgili arkadaşlar buradaki. Hemen bakalım. Yanda verilen oyundaki birim karelerden oluşan kare şeklinde içine aşağıdaki verilen 4 adet parçasından herhangi 3'ü döndürülmeden herhangi iki birim kare kesişmeden yerleşen, yani kesişmeme şartı var. Buna göre bu kareler doğru şekilde tamamlandığında boyalı birimlerden sayısının boyasız birim karelerin sayısına oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben ne yapayım? Öncelikle bir kere bakın şurada iki tane var ya. Bu iki tane benim gözüme çarptı. Bu iki taneyi ben şöyle şurada pembe gibi düşünelim bunu. Şuralara yerleştireyim arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle boşluk böyle böyle yerleştirdim bunları. Bunu da okeyiz. Sonra şu turuncuya bakalım arkadaşlar. Turuncuyu yerleştirelim. Turuncuyu da şöyle yapayım. Turuncuyu da böyle yapayım. Onu da arkadaşlar nasıl yerleştireyim? Şöyle yerleştirdim. Bu, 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 şu yani şöyle turuncuyu da şöyle, şöyle, böyle, bir de böyle yerleştirdim. Bu da okey. Sonra şunları da bakın bu da böyle ya. Şurada olsun o da. Bak kesişmiyor bakın. Kesiştirmedim hiçbirini gördüğünüz üzere. O da şöyle bir şey rengi. Yani şöyle, şöyle, böyle. Şu an hiçbiri birbiriyle kesişmedi. Zaten yeşili koysan kesişiyor zaten direkt. Diyor ki boyalı birim karelerin boyasız birim kareleri sayısına oranı kaçtır diyor. Şimdi boyalı şuradan hemen kırmızıyla yapalım şöyle. Şimdi direkt kırmızı yapayım.
Kaç tane boyalı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane boyalı var. Boyasız da arkadaşlar kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15 bölü 10. 15 bölü 10 yani 2 bölü 3 arkadaşlar. Cevabımız 2 bölü 3 oluyor buradaki soruda. Bu setin cevabı da bu şekildeydi.